Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Baydar'dayız. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalarda güzergahımızı belirledik. Soğuk su hattımızda bir kaçak olduğunu tespit ettik. Kaçağımızın yeri de noktası olarak tam burası. Zaten buradan güzergahımız belli. Suyun akıntısı belli. Gelen hat belli. Yukarıdan aşağı. Buradan da bu şekilde geliyor. Şurada gördüğünüz gibi tam şu beyaz olan yer ve suyun sızma şekli tam şuradan sızmış, duvarın altından alt kat aşağıya veriyor, tabloya veriyor. Kaçağımızın yeri tam bu aynanın dibinde. Umarız ki bu teflon veya uzatmadan kaynaklanan bir kaçaktır. Şimdi açıp bakacağız. Kaçağımızın sebebi plastik boruda mı yoksa teflonda mı yoksa uzatmada mı hep beraber göreceğiz. Evet değerli dostlar, şu an e, musluğumuzun parçası içinde kırılmış. Çatlağımızın sebebi, kaçağımızın sebebi bu çatlak. Buradan da aynadan dışarı sızmıyor, direkt içeri veriyormuş. Bunu şimdi sökeceğiz. Müşterimize tekrar geçmiş olsun. Evet değerli dostlar, şu an bu parçayı da söktük. İnşallah başka kaçağımız yoktur.
İnşallah.